Nuh peygamberle Hazreti Adem arasındaki süreç ne? Ne kadar bir zaman var?
Yani tabii bu yine çok hani rasyonel bir tarih arama çabası. Ee, ya bunu bilemeyiz. Yani Tevrat'ın içerisinde bir kronoloji var. Bir bin yıllık süreç.
Bin yıllık bir şey var.
Ama bu ne kadar güvenilir bunu bilemeyiz. Ee, belki şey olabilir. Yani Nuh tufanının kendisi nasıldır mahiyeti? Belki bunun üzerine daha fazla konuşulabilir ama tabii ki Adem'le Nuh arasındaki süreç herhalde hep bilinmeyen bir şey olarak kalacak yani.
Kalacak.
Belki çok da tabii yani ya evrensel, genel genel eğilim aslında evrensel olduğuna yönelik ama ben şey düşünüyorum yani bazı İslam alimleri de ya da Hristiyan, Yahudi kültürlerine de baktığınızda lokal olduğuna dair şeyler de var, veriler yani.
Nerede olmuş peki tufanın yeri belli mi? Orta Asya diyen var,
Var var evet yani
Anadolu diyen var, Doğu Anadolu diyen var.
tabii şey var yani pek çok yere gittiğinizde Nuh tufanına yönelik anlatımlar var ama bunların büyük bir kısmı bence on dokuzuncu yüzyılda bu misyoner antropologların ilkellere aşıladığı bir empoze aslında.
Evet, evet.
Yani çok otantik şeyler değil bu. Yani mesela Güney Amerika'da var diyorlar ama gerçekten var mı? Ya da Avustralya'da. Büyük oranda Hristiyan misyonerlerin Hristiyanlaştırma sürecinde ortaya çıkan böyle enteresan bir kavram o. Esasında klasik anlamıyla tufan diyebileceğimiz şey hakikaten Orta Doğu'ya, yani bizim kutsal kitapların anlattığı yere yönelik. Ben Cudi Dağı deniliyor.
Ağrı Dağı deniyor, Cudi Dağı deniyor.
Evet, bizim İslami gelenekte Cudi. Cudi tabii neresi bilmiyoruz. Kardu belki. Kardu'nun bir Arapçalaşmış hali olabilir Cudi.
Hmm.
Kardu da bizim işte Cilo ya da Hakkari bölgesine denk düşen bir yer aşağı yukarı.
Hakkari bölgesi.
Peki hocam tabletlerde var değil mi? Tufan bahsi.
E, tabii yani Su, Sümer Tufanı denilen Hindistan'da da var.
Sümer, evet.
Yani Hindistan'daki de ne, ne kadar otantik bilmiyoruz ama
Var, orada da var.
Upanishad'larda mı?
e, Brahman şeyde e, Puranalarda var.
Hmm.
Puranalarda yani Hinduizmin ikincil kutsal kitabı olan Puranalar e, orada bir tufandan bahsediyor. Tufandan kurtulan bir kahramanın insanları nasıl yeniden düzenlediğinden bahsediliyor. Tabii Sümerler'de tabletlerde geçiyor. İşte meşhur o Gılgamış öyküsünün içerisinde çok klasik.
Evet.